Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir poğaça tarifim var. Kabımızın içerisine bir paket kuru mayamızı alalım. İçerisine bir su bardağı ılık sütümüzü ilave edelim. Mayamız eriyene kadar karıştırıp birkaç dakika bekleyelim. Arkadaşlar mayamızı ılık su koyup erittik. İçerisine bir su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtamız var. Akı içerisine sarılarını üzeri, üzeri için ayıralım. Yumurta akımızı da ilave edelim. Tekrar hepsini şöyle bir karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Bu esnada bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza birazcık un serpelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Maya kokusu çıkması için bu şekilde birazcık yoğuralım. Havasını alalım. Hamurumuzu dört eşit parçaya bölelim. Bezeler haline getirelim. Yaptığımız bezelerin üç tanesini kenara alalım. Masamıza biraz un serperek bezemizi açmaya başlayalım. Ben önce merdane ile başladım, sonra oklavayla devam edeceğim.
Çok kolay açılan bir hamur arkadaşlar. Hamurumuzu büyütene kadar açalım. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Çok büyük olmasına gerek yok. Diğer bezelerimizi de aynı şekilde açalım. Bezemizi açtık arkadaşlar. Yufka haline getirdik. Erittiğimiz yüz elli gram tereyağını yufkamızın üzerine sürelim. Fırça yardımıyla her yerine eşit bir şekilde sürelim. Yufkamızı yağladık arkadaşlar. İkinci yufkamızı da üzerine serelim. Şöyle kenarlarından çekiştirerek ikisini birleştirelim. Yufkamın, yufkamızın üzerine tekrar tereyağından her yerine sürelim. Yufkamızı ucundan başlayarak bu şekilde kıvırarak rulo haline getirelim. Şöyle kenarlarını düzgün olması için çekiştirelim biraz. Şöyle iki ucunu getirip ortadan keselim. Yaptığımız ruloları tabağımıza alalım arkadaşlar. Üzerini şöyle bir poşet veya streçle kapatıp buzdolabında on beş dakika dinlendirelim.
Hamurlarımızı on beş dakika buzdolabında beklettik arkadaşlar. Şöyle tezgahımıza alalım hamurlarımızı. Şöyle üçer parmak genişliğinde hamurlarımızı keselim. Poğaça hamurumuzu bu şekilde düzleyelim arkadaşlar. Elimizle merdane yardımıyla yavaş hareketlerle açalım. Bu kadar yeterli. İçerisine ben lor peyniri kullandım. İstediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şöyle kapatıp kenarlarına bastıralım. Şöyle merdane ile yavaş hareketlerle hamurumuzu açalım. İç harcımızdan koyup poğaçamızı kapatalım. Poğaçalarımızı tepsimize dizdik. Üzerine kapatıp tepsi mayası yapalım. Poğaçalarımızı tepsi mayası yaptık arkadaşlar. Ayırdığımız yumurta sarılarımızı poğaçalarımızın üzerine sürelim.
yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırında poğaçalarımızı pişirelim. Evet arkadaşlar, poğaçalarımız hazır. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı arkadaşlar. Şöyle poğaçalarımızı bakın. Gevrek bir poğaça oldu arkadaşlar. Şöyle bir tane daha keselim. Bakın arkadaşlar. Çok gevrek, pul pul dökülen poğaçalarımız oldu arkadaşlar. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.